Oh my goodness, I'm literally in creative. I stroke my pickle.
Ha, isim diyorsun.
Ahmet Kaya. Abi müzik işi kazandırmıyor mu ya?
Evet. Ay yok ya. Bu çok boş işler bunlar.
Ya kim dinliyor zaten senin şarkını amına koyayım.
Ay, ne diyorsun?
<laughs> Vuruyor. Ben machine gun'ımı aldım. Geri kalan param senindir.
Ne kadar varmış amına.
Yani, ya biraz <laughs> fazla olabilir.
Oğlum ya.
<laughs> Övünmek gibi olmasın. <laughs> Roket atar. Hayır. Abi roket atar hiç yiyemeyiz.
Oğlum.
Ay. Nefes alamadım ya.
No hit.
Ya dayı Ahmet Kaya'na <gasps> roket gelmesi.
Aga, zevkli insan korkulur ya.
Ay. Muhallebi kurtardı beni. Vallahi muhallebi kurtardı. Patlıyordum. Çok çok iyi dayanman lazım. Bu boss şeyi bir de. <laughs>
Oğlum harbiden en zor map ha. Daha başlamadan öldük.
Uçak geldi koş. Yanlışlıkla hepsini öldürdüm. 10 saniyen var.
<laughs> Geliyorum.
9, 8,
Geliyorum. Abi.
koş. 4 saniyede yapman lazım.
Yaptım. Yaptım.
Leg day.
Aga arkan. Ah. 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 Yoksa ben bu map'i biliyor olabilir miyim? Aga bunun şeyi boss'u tam bir orospu çocuğu.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim ben. Lan. Lan.
Hayır. Hayır. Büyüklüğe bak, bulutlara ulaşıyormuş gibi hissediyorum.
Aga, harbiden.
<laughs>
Aga bundan da daha büyüğü yoktur yani.
Tabii en yükseğe çıkana kadar bir şey.
<laughs>
<laughs> Hadise fizik.
Çok zor ya.
Abi Five Nights at Freddy's şu.
<laughs>